Merhaba arkadaşlar. Toprağınhuzuru kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlere sebzeleriniz için çok inanılmaz güçlü bir kür tarif vereceğim. Gördüğünüz gibi elimde tuttuğum hamur kabartma tozu. Bunu şimdi sararmış salatalıklara, mantar gelmiş asma yapraklarına ve diğer sebzelere uygulayacağım. Çok güçlü bir vitamin olacak sebzelerimiz için. Üst pansuman için uygulayacağız. Şimdi hemen uygulamak için tarife geçelim. Şimdi bu gördüğünüz fısfısımız 2 litre. Bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Diğer tarafa da burada seyrelteceğim bunu. Burada eriteceğim. Daha sonra seyreltip kullanacağım arkadaşlar. Şimdi 2 litrelik fısfısımıza su dolduruyoruz ve içine hamur kabartma tozunu ekledik. Şimdi suyumuzu doldurduk. Fısfısımızı kapatıp iyice çalkalıyoruz arkadaşlar. Daha sonra sebzelerimize uygulayacağız. Şimdi hangi sebzelerimize uygulayacağız onu göstereceğim. Öncelikle şunu hemen belirteyim arkadaşlar. Çok karıştırılıyor ve soruluyor. Sodyum bikarbonat, kabartma tozu, karbonat hepsi aynı içeriğe sahiptir. Bunların herhangi birini kullanabilirsiniz. Aşırı yağmurlardan sebzeler ve çiçekler hastalanabilir, mantar oluşabilir. Bunun için en iyisi soda yani karbonattır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sıvı gübremizi, yaptığımız kabartma tozlu gübremizi yapraklarımıza uyguluyoruz. Asma yapraklarımızda yağmurdan dolayı mantar ve hastalıklar oluştu. Bunları da engelleyecek. Gördüğünüz gibi yanıklar böyle oluştu. Bunlar aşırı yağmurdan dolayı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep hastalık oldu. Şöyle üstünde beyaz beyaz da hem alt tarafında hem üst tarafında bunlar yağmurdan oluştu. Bu yüzden bunları da engelleyecek. Bolca püskürtüyoruz her yerine. Tabii bunu sırt motoruyla yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Şu anda ben size göstermek için böyle yapıyorum. Sırt motoruyla uyguluyoruz biz bunu. İlaç makinamızda sırt motorumuzla. Sodyum bikarbonat birçok sebze hastalıklarına iyi gelmektedir. Külleme, bitlenme, salyangozlar, karıncalar gibi bazı zararlı böcekleri de uzaklaştırır. Beyaz bit, unlu bit, kırmızı örümcek gibi zararlıları da uzaklaştırır arkadaşlar. Ayrıca bu zararlıları uzaklaştırırken sebzelerimizi de besler. Uygulamayı ilk önce belli bir yerde yapınız arkadaşlar. Bir gün gözlemleyiniz, daha sonra tekrar uygulayınız. Miktarı çok olmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar domateslerimizde, salatalıklarımızda, patlıcanda, biberde, tüm sebzelerde bu kürü uygulayabilirsiniz.
Sodyum bikarbonatı toprağa da ekebilirsiniz toz halinde arkadaşlar. Sebzelerinizin etrafına dökebilirsiniz. Burada yapmanız gereken hastalıklı yaprakları koparmanızdır arkadaşlar. Hastalıklı yaprakları iyileştirmez ama yeni oluşabilecek hastalıkları engeller. Bunu hemen bir dipnot olarak söyleyeyim. Mutlaka hastalıklı yaprakları sebzelerinizden uzaklaştırın. Güllerinizdeki bitlenme için ve çiçeklerinizdeki tüm bitler ve hastalıklar için uygulayabilirsiniz. Sadece verilen ölçüde kullanmanızı tavsiye ederim. Fazla karbonat kullandığınızda sebzelerinizi yakabilirsiniz. Bu yüzden akşamüstü, serinlikte ve sulama sonrası uygulayabilirsiniz. Bol bereketli mahsulleriniz olsun. Hayırlı huzurlu günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınıza talibim.